Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Nereye gidiyoruz anneciğim? Neye bineceksin? Hangisi? Kamyona mı? Nerede kamyon? Aa, o kamyon ne ki anneciğim, salıncak. Salıncağa mı bineceksin? Tamam, abla inince binelim mi? Kamyon nerede? Ha, şu arkadakine mi? Gel bakalım. Kepçe. Kum kazacaksın herhalde. Arkadaşlar Eva kum kazacak sanırım. Oo, F-16 uçağına bakar mısınız? Çok güzel. Kum kazacağız değil mi? Babandan yardım istememiz gerekebilir bunun için. Dur bakalım baban nereye gitti? Evet, abi inince biz bineceğiz, tamam mı? Orayı beklerken Eva şu anda uçağa tırmanıyor arkadaşlar. Bir AVM'de böyle küçük bir alan bulduk. Oo, F-16 pilotu Eva. Eva uçuşa geçti. Türk Hava Yolları'yla Eva kaptan sizi uçuruyor. Pilot Eva sizi uçuruyor arkadaşlar. Hazır mısınız? Uçağın kuyruğuna bakın. Nereye götürüyorsun bizi kaptan? Kaptan pilotunuz Eva konuşuyor. Hey, ayakta uçak mı uçurulur? F-16'cı. Uuu, süpermiş uçağın. Şu kepçe de boşalsa da binsek ya, merak ettim ben de. Eva şimdi kum kazacak kepçeyle. Yaşasın. Çevir çevir çevir. Uçakla bizi gezdir. Arkamızda da Teknosa varmış. Geliyor musun? Dın dın dın. Çok güzel bir oyuncak ya. Aa, uçakta kaptan pilot Eva uyumuş. F-16 uçağının direksiyonu kendi kendine dönüyor. Şimdi yere çakılacağız. Çiu. Aa, denize düştük. Eva şimdi yüzmeye devam ediyor arkadaşlar. Uçakla çakıldık, denize düştük. Birazdan da kumlarla oynayacağız. Kumda sırasını mı bekliyormuş bu kız ya? Bu tatlı kız sırasını mı bekliyormuş? Bakayım bu yanaklara. Bılıp bılıp bılıp. Balık mısın sen yoksa? İniyor musun uçaktan? Pilot uçaktan inişe geçiyor arkadaşlar. Hoppa. Foka bak ya anneciğim ya. Foka ne takmışlar bakar mısın? Kuyruğu falan da var. Çok güzel. Aa, bir şey söyleyeceğim. Sıramızı kaptılar. Sen buraya geldin, herkes sıramızı kaptı ya. Neyse çocuklar şimdi heveslendi, onlar binsin. Evet anneciğim, ama sen gittin başka yerde oynadın, sırada beklemedin, sıranı kaptılar. Ne yapalım, birazdan oynarız biz de o zaman. Babası bunda Eva'ya yardım edersin değil mi? Birazdan. O zaman sırada bekle. Şurada sırada beklemen gerekecek. Hadi gel sırada bekleyelim o zaman. Oyuncaklara binmeyelim, burada bekleyelim. Gel.